Merhaba arkadaşlar. Bugün Japonya'da Nagoya'nın eski kültürüne bakıyoruz. Eski binalarına, eski evlerine, minyatürlerine geldik. Bunlara bakalım şimdi. Evet arkadaşlar, burada Japonya'nın eski ev minyatürleri var. Görüyorsunuz. Böyle Japonya'nın eski binaları, eski yapım binaları böyleymiş eskiden. Eskiden böyle surlar yapıyorlarmış burada. Evet arkadaşlar, bunlar da Japonya'nın eski kraliyetleri. Kraliyetler 1534 yılına ait. 1537 yılına. Oda Nobunaga, Toyotomi Hideyoshi. Evet arkadaşlar, burada büyük büyük ekranda o kendi geçmişini anlatıyorlar. Büyük ekranda özel bir sistem yapmışlar. Böyle bir kartları var sultanlarının, hükümdarlarının. Bu kartları böyle ortaya koyuyoruz. Ortaya koyduktan sonra neden olmuyor onlar? Beni kabul etmiyor. Japon değilim diye herhalde. Evet, böyle sultanların resmi açılıyor. Böyle hükümdarlarının. Böyle hükümdarların üstüne koyduğumuz zaman böyle bir şeyler ben anlamadım ama nasıl yapıldığını. Böyle hükümdarların geçmişini gösteriyor size neler yaptıklarını. Böyle koyalım. Böyle koyuyoruz olmuyor. Böyle koyuyoruz olmuyor.
Elle tıklamak gerekiyormuş. Bunun ne kadar hüküm sürdüğü, neler yaptığı. Bir daha koyuyoruz. Bunun ne kadar hüküm sürdüğü, kaç yıl hüküm sürdüğü Nagoya'da bunları gösteriyor. İlginç. Güzel bir şey yapmışlar. Bir daha koyduk. Bu deliği seçelim bakalım. Güzel bir şey yapmışlar. Evet, gezmeye devam ediyoruz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, böyle tarihi yerlerin ikinci serisinde geziyoruz yine. Böyle yürüme yerleri falan var burada. Geziyoruz bakalım. Başka neler varmış diye bakalım. Bayağı yokuş çıkıyoruz ya, bizim memlekettekiler gibi yokuş çıkıyoruz.
そうやろ。うん。よいしょ。おじちゃん待ってないの。いけんの。
うん、ちょっとパパ、一緒じゃない。
あいかげ、げげ。
Bunlar bir de yeşillik alanları hayatta bozmuyorlar arkadaşlar. Yeşillik alanları bozmuyorlar, ağaçları olsun. Bunlar o yönden bayağı dikkatliler.
運動になる。あ、公園だよ。
Evet, gezmeye devam ediyoruz. Size bir bilgi daha vereyim. Nagoya 1889 yılında şehir olarak ilan edilmiş ve Nagoya Japonya'nın nüfus bakımından 5. büyük şehri. Evet, şöyle geziyoruz. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Sadece orman, tarihi yerler, orman. Böyle şeylere bayağı önem veriyorlar. Ay. Sürekli yokuş çıkıyorsun burada.
そう、出た出た。
Evet arkadaşlar, şimdi bayağı bir yokuş çıktıktan sonra şöyle bir merdiven göstereceğim size. Şu merdivenden çıkacağız şimdi. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, şöyle bir merdivenden çıkacağız. Bakalım yukarıda bizi ne bekliyor, bir bakalım. Evet, çıkıyoruz şimdi. Evet. Böyle bir merdiven var artık. Çıkalım bir bakalım hadi arkadaşlar.
もうあとちょっとだよ。
あとちょっとだよ。大人にはきつい。
Madaru. Madaru.
まだある。まだまだ。
Arkadaşlar 5 dakikadır çıkıyoruz yukarı. Hala ulaşamadık.
やばい、しんどい。
Bu arada ben Orduluyum arkadaşlar. Bizim köyde fındık bahçesi de ne gider gibi hissediyorum şurada kendimi. Bayağı. Evet arkadaşlar, şu anda kucağımda. Benimki olduğu için biraz zor gidiyorum. Değil mi oğlum? Herhalde vardık gibi. Burası nereye gidiyor acaba? Arkadaşlar hadi hala çıkıyoruz.
ここ取らなくてよくない？うん、まだまだ上じゃない？こっちで早く落ちるっていうか、こっちで真ん中あるよ。まだ
Mada. Yaklaşık 7-8 dakikadır merdiven çıkıyoruz.
どこ歩いてるの？
5。
なんかゆっくり行くと滑る。
Evet arkadaşlar, hele şükür merdivenin sonuna varabildik. Şimdi merdivenin sonunda ne varmış size göstereceğim. Ve hala az bir şey yine merdiven var. Merdiven çıkacağız. Evet. Böyle taşlardan merdiven yapmışlar. Evet, çıkıyoruz. Şöyle bir Japonların evi mi diyeyim artık? Tapınağı mı diyeyim? Bunun yerine geldik merdivenin sonunda. Evet arkadaşlar. Bayağı yükseğe çıkmışız ya. Şöyle bir büyük bir taş yapmışlar. Evet arkadaşlar, merdivenin sonuna geldik. Şimdi giriyoruz içeri. İyi o. Tisketto Wataşla. Evet. İçeri girdik. Bakalım neler varmış içeride. Evet. Bunlara özel ninja kıyafeti. Ninja elbisesi. Bakalım dolaşıyoruz, bakalım ne varmış. Evet. Evet arkadaşlar, Japon hükümdarlarının nasıl bir yerde, nasıl bir odada kaldıklarını göstereceğim. Evet arkadaşlar, Japon hükümdarlarının sadece böyle tatami dedikleri ve tataminin üstünde minder var sadece. Böyle sadece böyle bir yerde kaldıkları söyleniyor. Japon hükümdarlarının. Evet arkadaşlar. Şimdi Japonların tarihi şeylerini göstermeye devam ediyorum.
Bunların ne olduklarını herhalde eski kiremitler, evet aynen. Bizim tuğla dediğimiz kiremitler var. Eski. <clears throat> Yani kavara diyorlar Japoncası. Böyle küpler falan var. Eskiye dayalı. Aynen böyle eski yazılar. Anlamının ne olduğunu bilmiyorum ama böyle eski yazılar var. Eski tabaklar var, fincanlar. Burada da tarihi anlatan bir yer yapmışlar. Evet arkadaşlar, burada da Japonların eski silahları var. Eski silahlarını görüyorsunuz. Böyle eski hükümdarların yazıları. Evet, eski hükümdarlar 1536-1598. Arkadaşlar size tarihi yerleri göstermeye devam ediyoruz. Evet, 3. kata çıktık. Bakalım 3. katta neler varmış. Evet, özel. Burada fazla ilgimizi çekecek bir şey yok. 4. kata çıkalım bakalım. 4. kata çıkıyoruz. Evin içi de sadece odundan yapılma. Betona dair hiçbir şey yok evde. Evet, teras katına çıktık şimdi. Şimdi teras katına bakacağız. Teras katında sadece balkon var. Evet arkadaşlar. Binanın teras katındayız şu anda. Bildiğimiz bayağı bir yükseğe çıkmışız. Evet arkadaşlar, Nagoya'yı görüyorsunuz.
Evet arkadaşlar, videoyu izlediyseniz ve daha çok video gelmesini istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayalım.